Ya ben böyle küçükken köpekleri çok severdim. Hatta hayvanları. Şu an zaten sadece köpek değil, hayvanlara karşı bir korkum var. Ya şey, tüylü hayvanlar, bir de böyle kuş.
Tamam. Kuş.
Kuş.
Başka?
Ne bileyim böyle at da olabilir. Kemikleri hissettiğim her hayvana karşı.
Heh. Kemiklerini hissettin hayvan. Peki. Korkuyorum. İyidir.
Acayip korkuyorum.
<laughs> Neden korkuyorsan?
<laughs> Neden korkuyorsam?
Kemiklerini hissedince ne olacaksa.
Kemiklerini hissedince ne olacaksa.
Sebebini bilmiyorum. Neden?
Bence vazgeçme. Biraz cesaretini
Aslında bir şey yokmuş ya.
Hissetmiyorsun değil mi o kemikleri şu anda?
Tut da.
Ha, hayır.
Kedide de aynı şey oluyor çünkü.
Başına dokunmak istiyorum.
Evet, dokun.
Başında hissediyorum. Ay.
Bence yenebilirsin.
Başında hissediyorsun, diğerini hissedemiyorsun. O çok garip.
Yok yok hissetmiyorum, vazgeçtim.
Ee,
Şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Bomboşum.
Bu iyi bir şey mi?
Bilmem yani en azından şey yok. Tereddütsüz dokundum en azından.
Evet. Korkuna puan ver.
Şu an korkmuyorum ama kucağıma alırsam veya hareket ederse şu an ne olur bilemiyorum. Şu an gerçekten aa, vazgeçtim, korkuyorum.
yok yok, kokluyor sadece.
Dur, sakin ol.
Sadece kokluyor. Tanımaya çalışıyor.
Koklamasa çok memnun olurum.
Kucağımda bir yayına başladım.
Şu an şuramı
Hadi bismillah.
Evet, ben de seviyorum. Ben de
Ay.
Sakin, sakin. Gözünün altına vur tek parmağınla, tek elinle. Heh. Tamam.
Şu an böyle kıpırdamasa bütün gün otururuz.
Zevkini çıkarmayı seçiyorum.
Bu anın zevkini çıkarmayı seçiyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bırakıyorum.
Harikasın. Ne yapmasın?
Döndürmesin kafasını.
Kafasını döndürürse hadi yok bir şey.
Hayır. İşte şundan nefret ediyorum.
Sakin ol, sakin. Hangi? Olur da canı sıkılırsa onu serbest bırakmayı seçiyorum.
Orada çalışıyorum. Onu serbest bırakmayı seçiyorum.
Sakin bir şekilde.
Sakin bir şekilde.
Şu an ne hissettin?
Ay öleceğim sandım.
Çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Köpekleri çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Var mı bir endişe, panik, heyecan?
Ben kucağıma almak istiyorum.
Aferin
Ama kendim değil.
Aferin sana.
Hareket. Aa, şu an kolumun üstünde şey var.
Etsin. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
yok yok.
Gözünün altına bak. Hiçbir şey yok şu anda. Sakin ol.
Hiçbir şey yok.
Çok güzel bakıyor bir bilsen.
Çok güzel bakıyor. Alacağım şimdi.
Alacak bir şey yok, çok güzel. Şu an bunu yapabileceğine inanır mıydın?
Hayır şu an.
Hiçbir şey yok. Çok mutlu, mutlu, çok mutlu, çok mutlu. Çok.
Azıcık hareket etmesini istiyorum.
Ay tamam şu an.
Çok güzel oldu.
Harika, harika, harika. Çok güzel film.
Tamam, ben alıştım bebeğim.
Şu an mest oldu zaten.
Yani ben şey bugüne kadar pişman oldum şu an.
Kaç seneden beri bu böyleydi? Kaç seneden beri bunu yaşıyorsun?
Okula başlamadan önce böyle değildi sanırım.
İlkokuldan bahsediyorsun.
Hı hı. Yani
yedi bu sekiz senelik bir oluyor o zaman en az.
bayağı var.
Hmm.
Ay şu an çok mutluyum.
Ben de. Biz senden niye korkuyormuşuz ki? Aa, ay ne güzel benim de kalbim sevindim.